Değerli öğrenciler merhaba. Şimdiki dersimizde 7. sınıf sosyal bilgiler 1. ünite 3. konu olan dünyayı evimize getiren kutu televizyon konusunu ele alacağız. Bu konumuz içerisinde değerli arkadaşlar medya, kültür, sosyal medya, kitle iletişim araçları gibi kavramlar üzerinde duracağız ve bunları örneklendireceğiz değerli arkadaşlar. Şimdi konumuzun içerisindeki ilk kavram değerli arkadaşlar medya kavramı. Medya nedir? Medya arkadaşlar gazete, dergi, radyo, televizyon ve genel ağ yani internet gibi kitle iletişim araçlarının tümünü kapsayan ortak isimdir arkadaşlar. Evet, medya bu. Demek ki gazete, dergi, radyo, televizyon, genel ağ gibi tüm kitle iletişim araçlarının hepsinin ortak adına biz ne diyoruz? Medya diyoruz. Kültür nedir peki? Bir de buna bakalım. Tarihsel, toplumsal gelişme süreci içinde ortaya konulan bütün maddi manevi değerler ile bunları yine arkadaşlar ortaya koymada, sonraki nesillere iletmede kullanılan araçların bütününe biz ne diyoruz? Kültür diyoruz arkadaşlar. Kısaca kültür, bunu aklınızda tutabilirsiniz. Kısaca arkadaşlar kültür toplumların, insanların yaşam şeklidir, yaşam biçimidir diyebiliriz. Sosyal medya kavramı var. Sosyal medya nedir? Web teknolojilerinin hizmete sunulmasıyla, web teknolojilerinin hizmetine sunulmasıyla birlikte tek yönlü bilgi paylaşımından çift taraflı ve eş zamanlı bilgi paylaşımına ulaşılmasını sağlayan medya sistemidir. Zaten bunu yakından biliyorsunuz sosyal medyayı değerli arkadaşlar. Kitle iletişim araçları kavramımız var bir de. Yazılı, sesli ya da görsel yapıtların dağıtımını ya da yayımını sağlayan her türlü teknik iletişim aracına kitle iletişim araçları denir. Az önce medya tanımında vermiştik zaten arkadaşlar. Gazete, radyo, televizyon ve genel ağ, diğer adıyla internet. Değerli arkadaşlar bunlar kitle iletişim araçlarından bazılarıdır diyoruz. Peki geçmişten günümüze kitle iletişim araçlarının kullanımı nasıldı? Bir de buna bakalım değerli arkadaşlar. Yani kültürler arasındaki etkileşimi sağlayan en önemli kitle iletişim araçlarını tarihsel sıralamaya göre incelediğimizde kısaca bakalım ne olacak. Birincisi arkadaşlar yazılı basın araçları. Yazılı basın araçları nedir? Bunlar gazeteler, dergiler özellikle ya da kitaplar da arkadaşlar bundan sayılabilir. Dünyada kitle iletişim araçlarının etkili olarak kullanılması Kitap, gazete ve dergi gibi yazılı basın araçlarıyla başlamıştır. Demek ki ilk kitle iletişim araçlarımız neymiş? Yazılı basın araçlarıymış değerli arkadaşlar. Ardından işitsel iletişim aracı olan, kitle iletişim aracı olan radyo arkadaşlar icat ediliyor. Radyoyu İtalyan Marconi icat etmiştir biliyorsunuz. Türkiye'de radyo yayıncılığı 1927 yılında devlet radyosu olarak başlamıştır. 1990 yılında da arkadaşlar özel radyolar açılmaya başlıyor. Demek ki ikinci sırada radyo geliyor. Üçüncü sırada televizyon arkadaşlar. Kısaca TV. Televizyonun mucidi İngiliz John Logie Baird arkadaşlar. Ülkemizde 1968 yılında arkadaşlar ne yapılıyor? İlk televizyon yayını faaliyete başlıyor değerli arkadaşlar TRT tarafından. Genel ağ arkadaşlar kitle iletişim araçları içerisinde en gelişmişi ve son olarak yani günümüze en yakın icat edileni diyebiliriz arkadaşlar. Çok işlevsel bir kitle iletişim aracıdır. Genel ağ arkadaşlar hem görseldir, hem işitseldir, hem yazılıdır. Dolayısıyla da farklı duyu organlarına ne yapar? Hitap eder. Genel ağ ilk defa 1969 yılında Amerikan Savunma Bakanlığı tarafından arkadaşlar bilgisayarları birbirine bağlayarak verilere aynı anda ulaşmayı sağlayan bir proje olarak başlatılıyor arkadaşlar. Yani bir askeri amaçlı, askeri içerisindeki bilgisayarları birbirine bağlayan bir bağlantı sistemi olarak başlıyor değerli arkadaşlar. 1990 yılında İsviçre'nin Cenevre şehrinde kurgulanan şu bildiğimiz WWW arkadaşlar, uzun yazılışı ne bunun? World Wide Web, yani dünya çapında ağ diyebiliriz buna. Sayesinde her bilgi bilgisayar ekranında görünen bir belge olarak sunuldu. Yani 1990'lı yıllardan itibaren de arkadaşlar dünya çapında artık tüm insanlığın hizmetine genel ağ ne yapıyor? Sunuluyor değerli arkadaşlar. Bir notumuz var burada. Günümüzde diyor iletişim aracı olarak kullanılan internet, diğer adıyla genel ağ, bilgiye ve habere ulaşmamızda kolaylık sağlamaktadır. Ayrıca eğitim, ticaret, resmi işlerde insanların işini ne yapmaktadır? Kolaylaştırmaktadır. Mesela eğitimde ne var? EBA var değil mi? Ticarette çeşitli alışveriş siteleri var. Resmi işlerde e-devlet var mesela. Veyahut işte dilek istek ve şikayetlerimizi bildirdiğimiz CİMER var değil mi? Bunlar arkadaşlar işte genel ağ üzerinden eriştiğimiz bazı hizmetler, sayfalardır diyebiliriz.
Bunlar insanların işini ne yapmaktadır? Kolaylaştırmaktadır. Mesela bankacılık işlemlerine bakıyorsunuz arkadaşlar. Eskiden bankaya gidiyorduk, kuyruğa giriyorduk, 2 saat bekliyorduk banka şubesinde. Basit bir para çekme işlemi bile çok uzun sürüyordu. Şimdi hemen internet üzerinden arkadaşlar, hatta uygulamadan çok kısa sürede birkaç saniye içerisinde işimizi ne yapıyoruz? Halledebiliyoruz. Bu yönden genel ağ ne yapıyor? Kolaylık sağlıyor. E-eğitim, diğer adıyla EBA, az önce örneğini verdik. Online alışveriş, e-devlet, kamu spotları ve benzeri, bunlar arkadaşlar genel ağ üzerinden hizmet veren bazı sayfalar. Televizyonun insan hayatına etkilerine bakalım. Hem olumlu hem olumsuz etkileri olabilir arkadaşlar. Bunu da siz kendiniz ne yapacaksınız arkadaşlar? Tayin edeceksiniz, düşüneceksiniz ya da sınıflandıracaksınız. Bir kere bilgilendirme amaçlı kullanıldığı gibi toplumun kültürel yapısını istenilen yönde değiştirmek için de kullanılır. Evet, televizyon demek ki bir kamuoyu oluşturmada, insanların yani toplumun kültürel yapısını değiştirmeye yönelik veyahut insanları bilgilendirme amaçlı ne yapılabilir? Kullanılabilir. Bu bir. İkincisi, televizyonda yayınlanan reklamlar toplumun bazı değerlerini yıpratabilir ya da tamamen değiştirebilir. Bakın olumsuz etkilerinden birisi mesela. Ayrıca toplumun tüketim alışkanlıklarını değiştirebilir televizyon, değil mi? Yaptığı reklamlarla özellikle. Eskiden mesela hamburger bilinmezken, pizza bilinmezken çekilen filmlerle ya da kamu spotlarıyla, reklamlarla insanlar ne yapıldı? Özendirildi değerli arkadaşlar. İşte kola tüketmeye ya da işte hamburger, pizza yemeye özendirildi. Ve bir bakıyorsunuz bugün artık her tarafta arkadaşlar bu tip gıda sektörüyle alakalı dükkanlarla karşılaşabiliyoruz. Hatta genel ağ üzerinden de ne yapabiliyoruz? Yemek siteleri üzerinden sipariş verebiliyoruz. Böylece kendi kültürüne ait olmayanı yiyip içen, kendi kültürüne ait olmayanı giyinen ve kendi kültürüne ait olmayan müziği dinleyen bir toplum oluşur. Yani burada arkadaşlar küresel kültürün ya da popüler kültürün arkadaşlar toplumda yaygınlaşmasını ne yapıyor? Televizyonlar sağlıyor. Çocukluk evresinde televizyonu aşırı izleyen çocuklarda televizyon bağımlılığı oluşmakta, bir takım davranış bozuklukları meydana gelmekte ve kendini ifade edememe sorunu ortaya çıkmaktadır değerli arkadaşlar. Bu da kişilerin psikolojik yapısı üzerinde arkadaşlar nedir? Televizyonların ya da genel olarak ekranların bağımlılık, ekran bağımlılığının bir sonucudur diyoruz arkadaşlar, ya da televizyon aşırı tüketmenin bir sonucudur.
Çocukların televizyon izlemeye ayırdıkları zaman arttıkça oyun oynamak, kitap okumak, sinema ve tiyatroya gitmek için ayırdıkları zaman azalmaktadır. Bunun sonucunda çocuklarda öğrenmeye istek azalmakta, çocuklar pasifleşmektedir. Ne yapıyor? İşte internet üzerinden oyun oynuyor. Böylelikle hazır oyun oynadığı için de kendisi geliştirmediği için oyunu ne yapıyor? Zihni aslında köreliyor arkadaşlar. Ancak sokak oyunlarını oynadığında ne yapıyor? Orada kendisi oyun kurguluyor. Dolayısıyla da yeni oyun kurguladığı için de zihnini ne yapıyor? Bu geliştiriyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla da ekran bağımlılığı yerine, ekran üzerinden oyun oynamak yerine ne yapacağız artık? Çeşitli kültürel faaliyetlere, oyun faaliyetlerine dışarıda arkadaşlar, ekran dışında başvuracağız. Günümüzde televizyon ülkeler hatta kıtalar arası kültürel alışverişin önemli bir aracı haline gelmiştir diyoruz. Yani insanlar birbirlerinin kültürlerini televizyon üzerinden tanıyorlar. Daha önceden mesela bir Japon'dan ne haberimiz olacaktı bizim onun yaşayış tarzından? İşte televizyonla beraber Japon filmlerini izleye izleye ne yapıyoruz mesela? Ya da haberler üzerinde bunu izleye izleye onlar hakkında bilgi sahibi oluyoruz değil mi? Şimdi son olarak arkadaşlar burada yine yazılılarda karşınıza çıkacak bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Radyo Televizyon Üst Kurulu. Biliyorsunuz Radyo Televizyon Üst Kurulu radyo ve televizyon faaliyetlerini Türkiye'de düzenlemek ve denetlemekle görevlidir. Dolayısıyla televizyonların, radyoların yaptıkları yayınları denetleyen, düzenleyen kim? Hangi kurum? RTÜK ya da diğer adıyla Radyo ve Televizyon Üst Kurulu. Yayın yapacak radyo ve televizyonlara yayın izni yine arkadaşlar RTÜK ya da Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından verilmektedir. Şimdi Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından arkadaşlar belirlenen bazı akıllı işaretler var. Bunlar da yine yazılılarda karşınıza çıkmıştır. Çıkmaya devam eder. Sınavlarda da çıkar. Radyo Televizyon Üst Kurulu akıllı işaretlerin televizyonlarda kullanımını biliyorsunuz zorunlu kılıyor arkadaşlar. Artık akıllı işaretler televizyon yayınlarının içeriğiyle ilgili ne yapıyor? İnsanlara bir bilgi veriyor, ön bilgi veriyor. Bu sistem çocukları televizyon yayınlarının olası zararlarından korumak için anne babalara yardımcı olmak üzere tasarlanmıştır diyoruz. Yani bir sinemaya gittiğimizde, bir televizyon açtığımızda arkadaşlar o filmle alakalı ya da işte izlediğimiz içerikle alakalı önceden bize bilgi veriyor. Böylelikle kimlerin bu içeriği izleyebileceğini buradan görebiliyoruz.
Eğer bu akıllı işaretler kullanılmamış olsa mesela ne olacak? Belki korku ve şiddet içeren bir içerik vardır orada. Biz bundan haberdar olmadığımız için önceden çocuğumuzla beraber sinemaya gittiğimizde çocuğumuz bu korku ve şiddet sahnesine ne yapabilir? Maruz kalabilir değerli arkadaşlar. Bunun gibi. Şimdi artı 18 var, artı 13 var, artı 7 var. İşte olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar var. Şiddet ve korku unsurları var. Genel izleyici kitlesi var arkadaşlar. Birincisi bu içeriğin, izlenen içeriğin 18 yaş ve üzeri izleyiciler için uygun olduğunu gösteriyor bize. Diğer arkadaşlar içeriğin 13 yaş ve üzeri izleyiciler için uygun olduğunu gösteriyor. Bir diğeri de arkadaşlar 7 yaş ve üzeri izleyiciler için uygun olduğunu gösteriyor. Diğerleri de arkadaşlar oradaki sahnelerle alakalı genel bilgi veriyor. İşte bunun genel olarak herkes tarafından, çoluk çocuk herkes tarafından izlenebileceğini gösteren bir işaret. Yine korku ve şiddet unsuru içerdiğini gösteren bir işaret. Yine olumsuz örnek oluşturabilecek davranışlar içerdiğini gösteren bir işaret olabilir arkadaşlar. Mesela içerisinde sigara içilen bir sahne varsa mesela bu işareti ne yapmak zorundadır? O filmin ya da dizinin başlangıç kısmına koymak zorundadır. Çünkü sigara biliyorsunuz sağlığa zararlıdır ve olumsuz bir davranıştır arkadaşlar. Ya da olumsuz bir örnektir diyoruz. Konumuz bu şekilde değerli arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.